Ne haber, nasılsınız? Yine yaparak bir girişe karşınızdayım. Hastayım. Bugün One Armed Robber oynuyoruz. Anlamadıysanız açıklamada ismi var. Ne yapıyorsun? Arkadaşımla birlikteyiz. Tokatlayayım biraz. Bu oyundaki hiçbir şey gerçek değildir. Hepsi bir oyundan ibaret. Değil mi?
Evet, parantez içinde sponsorluk aldık.
Aa, kamera çekiyor beni. Kamera çekiyor.
Şimdi biz ananız polis, Melih polis var Melih.
Çıktım son anda. Oradan da geçiyor polis ama. Dikkat et, oradan da geçiyor.
Kamera şu an beni çekmiyor. Kamera şu an beni ananı. Tam polis burada. Melih ne yaptın? Seni camdan gördü, silah çekti Melih.
Aa, camdan gördü ya, restart.
Restart, restart.
Hızlı suitlerimizi alalım. Ben aldım hemen. Lockpick istediğin çantayı koyabilirsin.
Aldım.
Şimdi koruma varmış. Mansion hiç oynadım mı hatta?
Bir kere.
Ben de.
Kamera beni çekiyor. Adam seni görüyor Melih.
Çıktım. Abi oradan camdan görülürsün. Dikkatli ol. Aa, buradan görüyorum. Nereden abi? Dur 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 dur.
Nasıl gördü ya?
Oğlum.
Hile ya.
Restart. Ağacın arkasındasın, koskocaman adamsın.
<laughs> Sıkıyorsun lan köpek.
Yanlışlıkla yaptım. Mehmet. Abi şu guard.
Oğlum arkadan girek mi?
Gel arkadan arkadan dolaş dolaş gel gel. Bir yol vardır belki.
Arkada ya.
Zıplasak.
Zıpla zıpla. Yok ki.
Dön dön. Abi umarım vardır.
Tüy çok olmuyor mu lan?
Abi guardı vurursak zaten belli olacak. Aa, var lan var lan. Lan.
Aa var lan.
Ekranıma bir şey oldu.
Ananı o neydi?
Senin de oldu mu?
Şimdi bizim evet arabayı nasıl çalacağız?
Araba nerede?
Götümde.
<gasps> Camı kıralım mı?
Zaten
Devrim ne yaptın?
alarmı kapatıyorum.
Ne yaptın Devrim?
Of, binadakiler aşağı iniyor. Elektrik bağlantılarını keseceğim. Dur, power box.
Neredesin?
Hepsi benim yanımda lan.
Kanka! Garajı aç.
Bilmiyorum ki nasıl açacağım.
Arabayı buldum.
Neyse.
Kanka bir sürü motor da buldum.
Sen götür sat, ben savaşıyorum.
Ben ne yapıyorum? Kanka motor, araba ne varsa. Nasıl biniliyor bunlara?
Binilmiyor.
Ha, binip götürmem lazım. Aa Devrim SWAT ekipleriyle yan yanayım. Devrim yardım et, yardım et. SWAT'lar kaçıyor, koşuyor peşimden.
Birisini indirdim.
Sen neredesin?
Garajdayım.
Sen de mi garajdan? Dur garaja geliyorum. Aa! Bizim şeyleri düzeltmiş.
Aa köpek nasıl düzeltti lan onu?
Düzeltenler var o. Devrim ölüyorum.
Neredesin?
Öldüm.
Geliyorum.
Arka. Arkadan. Hızlı.
Seni canlandırabiliyorum ha.
Devrim. Arkaya gel. Aa gördüm. Oradan
Gelemiyorum. <laughs>
Oğlum oradan geçemezsin. Dön gel. Dönüyorum ben. Dur şimdi. Çantamı aldım gidelim. Gir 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 gir.
Kanka benim çantayı al. İçinde lockpick var.
Seninkini aldım zaten.
Ha.
Kamera buldum, patlatıyorum.
Gerek yok.
Gerek var bana.
Lan
Şunu patlatayım mı? Nasıl açılıyor lan?
elektrik bağlantılarını kesmemiz lazım. Bunu kesemiyoruz. Gel gel.
The full back. Gel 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 gel.
Bak. Buldun mu?
Buradan çıkarız. Yok.
O dışarıda ama.
Ha gel, çıkış buldum. Garaj.
Ben çıktım.
Arabalara binilmiyor ki.
Kanka sen burada kal, şeyi koru. Ben savaşacağım.
Neyi? 3 aldım. Sen o tarafı koru, ben bu tarafı.
Adam geliyor.
Geliyor benim bu tarafa da. Aa, ben mermi şarjör gitti.
Tamam aldım. Tık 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 tık. Sen o tarafa koru, ben de bu tarafı koruyorum.
Kanka benim tarafıma geliyor ama.
Yıkayar ince ince. Aa!
Mermim bitti. Amın.
Benim de ya.
Ben öldürdüğüm adamlardan topluyorum.
Aa doğru lan, öldürülenlerden geliyordu mermi. Ben topladım. Sen topladın mı?
Topladım.
Üstünde yürüyünce geliyor zaten.
Kanka flashlight'ı geldi bunu. O bana baksın, sen arkadan öldür.
Nerede?
Burada.
Topuğu nasıl konun oğlum, ben öyle yapıyorum.
Flashlight.
Devrim arkamdalar, öleceğim.
Öyle öyle bir şey olmaz.
Bekle, ben onu hemen arkalıyorum. SWAT arkaladım. Flashlight'ı. Yardım et, yardım et. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. O tamam, o bozuldu. O power box. Kaç kaç kaç.
Şimdi diğerine gel gel gel.
Garajdaki mi diyor onu?
Şeyi al. Ha.
Ben çantayı aldım, gidelim, koş koş.
Ne?
Çantayı aldım, gidiyorum gidiyorum. Tamam buldum buldum.
Araba.
Bilinmiyor değil mi? Şunu ben bozuyorum.
Sağ tek.
Sen burayı koru. Gel gel, sen bu tarafı koru. Allah. Devrim. Sen burayı, ben burayı koruyorum.
Tamam ben de buraya.
Video 7 dakika oldu. Oğlum senin tarafa çok geldiğinde söyle bazen böyle.
Geldi zaten.
İşte şu an sıkıyorum bir de. Tamam.
Oo, bütün mermileri aldım. 120.
Oğlum bana da sal. Benim mermim şu an 0. Aa daha yok. Mermim yok.
Abi git al koş.
Sal bana, sal bana. Benimkiler kalmadı benim mermim. Aa bug lan. Bunları buglayalım böyle. Tabancayla sıkayım dur ben de arada. Lan tabancaya mermi aldım yanlışlıkla, tabanca elimde diye. Lan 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 lan, canlandırıyor canlandırıyor. Tuzak kurdu bak, seni döverim.
Öldün mü?
Hayır hayır hayır, buradayım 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 ben. Lan yanlışlıkla.
Kanka bozuldu bozuldu. Aşağıdakine gidelim.
Dur çantayı almadım.
Ben al, ben seni koruyorum.
Aşağıdakine mi gidiyoruz şimdi?
Sen aşağıdakine git.
Ben gidiyorum, koştum.
Mermi bitti ama.
Çalımı bastım. İsproveta. İsmez mez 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 mez. İsmez mez mez mez. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Öleceğim.
Hayır.
Sen orada kal. Elektrikçi gelirse geliyorum.
Geliyor musun aşağıya?
Adamlar tank getirmiş.
Tıkşın tıkşın tıkşın. Devrim.
Melih garajı açtım.
Tıkşın. Devrim yardıma gelmen lazım.
Aşağıya mı? Geliyorum.
Ah sus, seni düşman sandım.
Ben de adamını getiriyorum.
Vallahi sıkacaktım kafana. Bu yarılandı. Evet. Tıkşın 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 tıkşın.
Mermim 5. Ben aldım.
Mermimi aldım. Tamam sen al, sen alabilirsin. Benim var mermim. O patladı.
Aldım aldım.
Az kaldı. Savun.
Tamam bitti.
Yes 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 yes. Kaçalım kaçalım.
Araba.
İşte al arabaları, kaç kaç.
Kanka SWAT geldi ya.
Bekle ben hallediyorum.
Aha öldürdüm.
Sen vur sen vur.
Öldürdüm.
Helal, kaç kaçalım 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 şimdi arabalarla. Devrem.
Araba yok işte, nasıl yaşayacağız?
Aa, bu arabalar nasıl kullanılıyor? Devrem yardım et.
Kanka bize fotoğraftaki araba lazım.
Turuncu araba mı?
Evet o fotoğraftaki araba.
Üst kata bakıyorum ben.
Sen ya ben sen arkanı kolluyorum.
Burada insanlar var, tamam.
O flashlight'le beni gördü, o gelene kadar.
Burası mı? Burada da değil. Çok korktum. Kanka, arabanın anahtarları var bu odada. Gel gel. Door lock it, lock it. Lan lockpick nerede? Devrim.
Bak arkaya geç öldüm.
Devrim.
Alıyorum hemen.
Kanka. Bizim çantada lockpick yok. Ben arabaya gidip alıyorum, tamam mı şimdi?
Git al.
Orada çünkü arabanın anahtarları falan var.
Kanka lockpick'e gerek yok, ben camı kıracağım.
Camı mı kırdı? Doğru lan. Geliyorum.
Ama giremiyorsun. Ha CTRL ile eğildin, tamam girdin.
Bekle beni, bekle.
Basement car al. Basement key aldım. Tamam.
Gidelim. Bu ne bu kapı?
Şimdi nasıl?
Bu kapıya da odası geçmiş. Şimdi neyi nasıl?
Gel gel gel. Atla camdan al.
Tak. Bence bu. Sadece rengi farklı arabanın.
Bekle onlar gitsin, onlar gitsin.
Bin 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 bin. Lan sen ne arıyorsun lan burada?
Sen ne yapıyorsun burada? Kanka açtım galiba.
Lan.
Nasıl açacağım oğlum?
Camı kıralım. Oğlum çok dayanıklı lavuklar da gelmeye başladı.
Oha baba pro geldi ya. Ananı öldüm.
Bekle. Yıka yar ince ince. Allah cezanı vermeyece. Aa! Öldüm ben de.
Ölme.
Öldüm.
Ya restart ya restart.
Abi çok iyiydi.
Beyler. <laughs> Ulti moduna 20.
Bu gece bitiyor. Bu gece bitiyor.
Ulti modunu açıyoruz.
Lockpick'i aldın mı?
Aldım aldım. Kanka sen al çantayı.
Ben benim devrim. Beklesene.
Şuradan kamerayı indiriyorum.
Ne olur ne olmaz ben benim çantayı da bir lockpick çekeyim.
Ananı. Adam çıktı, adam çıktı, adam çıktı. Kamerayı indiriyorum.
İndirmen lazım tabii ki de. Ben şuraya bırakıyorum çantayı. Huy.
Ama adam oraya gidiyor, adam oraya gidiyor, adam oraya gidiyor. Ananı ya.
Devrim videoyu bitirek mi? Devam edek biz bari. Sıkıldım.
Yok yok beyler beyler bunu bitirince bunu bitirince.
Ben sıkıldım. Benim işim var çünkü.
Tamam. Şöyle.
Kanka arabaları bununla çekeceğiz.
Oha.
Tamam bu taktik kalsın. Bu iki bölüm olacak. Birinci bölüm başarısızdı. Görüşmek üzere. Bye.